Daniska'nın çok özel bir konuğu var. Kendisi güzelliğiyle içimizdeki bam teline bile albümler çıkartacak kadar güzel olsa da her gördüğümüzde acaba bu kadın agresif mi yoksa tatlı mı diye şüpheye düştüğümüz değerli sanatçı ve oyuncu Özge Borak bugün Daniska'nın konuğu. Program bizleri bekliyor. Değerli sanatçı.
Ne yapıyorsun? Program.
Hazır, hazır. Zaten şey ya, doğaçlama öyle akıtırız ya sonra beraber.
Sen geldim. Ayrıca saçlarına bayıldım. Hadi. Hadi aç programı.
Daniska kıvır bölümüne hoş geldiniz. Daniska kıvır bölümüne hoş geldiniz.
Bir soru ya. Ne pis adam çıktın sen ya. Saçma bir soru ya. Ne pis adam çıktın sen ya. Saçma.